Videoya geçmeden Türk'ün Gerçek Gündemi, Kamu Gündem YouTube kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Genel affın gündemdeki yerini koruması ve daha fazla insana ulaşmak için abone olup beğenmeyi ve videoyu sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. İyi seyirler.
Kamuoyunda 11. yargı paketi olarak bilinen Türk Ceza Kanunu'yla bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifi 4 Aralık'taki görüşmelerle kabul edildi. Peki biz bu paketi nereden biliyorduk? Teklif ilk açıklandığında içinde LGBTİ artılara, kadınlara ve çocuklara yönelik de maddeler içeriyordu. Ancak bu maddeler kapsam dışına çıkarıldı. Ayrıca düzenlemede terör ve örgüt suçtan cezaevinde olanlar da kapsam dışı bırakıldı. 11. yargı paketinde farklı birçok düzenleme bulunuyor. Bu düzenlemelerin kapsamı kasten yaralama, avukatlık disiplin cezaları, güveni kötüye kullanmayla birlikte birçok farklı suçun cezalarının yeniden düzenlenmesini öngörüyor. 11. yargı paketinde Türk Ceza Kanunu'nda yer alan ulaşım araçlarının kaçırılması veya alıkonulmasının yanı sıra artık ulaşım araçlarının hareketinin engellenmesi de cezaya tabi olacak. Aynı zamanda bu suçlara ilişkin cezalar da artırılacak. Buna göre kara ulaşım aracının hareket etmesini engelleyen veya bu aracı hareket halindeyken durduran kişi 1 yıldan 3 yıla kadar, aracı gitmekte olduğu yerden başka yere götüren kişi 2 yıldan 5 yıla kadar hapis cezasıyla cezalandırılacak. Suçun konusunun deniz veya demiryolu ulaşım aracı olması halinde 3 yıldan 7 yıla kadar hapis cezasına hükmolunacak. Hava ulaşım aracının hareket etmesini engelleyen kişi 5 yıldan 10 yıla kadar, aracı gitmekte olduğu yerden başka yere götüren kişi 7 yıldan 12 yıla kadar hapis cezası ile cezalandırılacak. Ceza Muhakemesi Kanunu'na bilişim suçlarının işlenmesi suretiyle elde edilen menfaatin bulunduğu hesabın askıya alınması ve el koymasına ilişkin hüküm oluşturuluyor. Buna göre nitelikli hırsızlık, nitelikli dolandırıcılıkla banka veya kredi kartlarının kötüye kullanılmasına ilişkin suçların işlendiği hususunda makul şüphe bulunması halinde banka, ödeme veya kripto varlık hizmet sağlayıcısı nezdinde veya bunlar aracılığıyla işlemlere konu suçta kullanılan her türlü hesabın 48 saate kadar askıya alınmasına sağlayıcı tarafından karar verilebilecek. Askıya alma işlemi ve hesap hareketleri Cumhuriyet Başsavcılığına ve hesap sahibine bildirilecek. Hesap sahibi askıya alma işleminin kaldırılması için Cumhuriyet Başsavcılığına başvurabilecek. Askıya alınan hesapta bulunan suça konu menfaate hakim kararı üzerine askıya alma süresi içinde el konulabilecek. El konulan suça konu menfaat, suçtan zarar gören mağdura ait olduğunun anlaşılması halinde sahibine iade edilecek. İstenilen bilgi veya belgenin gönderilmemesi ya da eksik gönderilmesi halinde Cumhuriyet Savcısı tarafından ilgili banka, ödeme hizmeti sağlayıcısı veya kripto varlık hizmet sağlayıcısına 50 bin liradan 300 bin liraya kadar idari para cezası verilecek. Türk Ceza Kanunu'nda yapılan değişiklikle genel güvenliğin kasten tehlikeye sokulması suçunun kişilerin toplu olarak bulundukları yerlerde işlenmesi nitelikli hal olarak düzenleniyor. Buna göre söz konusu suç seri muhakeme usulü kapsamı dışında tutulacak. Anayasa Mahkemesi'nin iptal kararı çerçevesinde soruşturulması ve kovuşturulması şikayete bağlı olan hakaret suçu bakımından uzlaştırma yoluna gidilmeyecek. Ceza Muhakemesi Kanunu'ndaki düzenlemeyle bölge adliye mahkemelerinin bozma yetkisinin kapsamı genişletiliyor. İlk derece mahkemelerin kararlarında hukuka aykırılıkların bulunması halinde de bölge adliye mahkemesi ceza daireleri tarafından bozma kararı verilebilmesine imkan tanınıyor. Esnaf ve Sanatkarlar Meslek Kuruluşları Kanunu'nda yapılan değişiklikle kanuna tabi esnaf ve sanatkarlarca üretilen mal ve hizmetlerin tarifeleri bağlı bulundukları odalarca hazırlanacak ve odanın mensubu olduğu Birlik Yönetim Kurulu tarafından fiyat tarifesinin sunulmasından sonra 30 gün içinde onaylanacak veya reddedilecek. Fiyat tarifeleri uygulanacak azami hadleri gösterecek. Komisyon değerlendirmesini mevcut maliyetler ve ortalama kar marjlarıyla orta vadeli programda yer alan enflasyon hedeflerini de dikkate alarak yapacak. Ticaret Bakanlığı'nın görüşüne tabi fiyat tarifeleriyle komisyonun değerlendirme sürecine ilişkin usul ve esaslar Ticaret Bakanlığı tarafından yönetmelikle belirlenecek. Örgüt faaliyeti çerçevesinde işlenen suçlarda çocukların araç olarak kullanılması halinde örgüt yöneticilerine verilecek ceza yarısından bir katına kadar artırılacak. Teklifle Anayasa Mahkemesi'nce verilen iptal kararının oluşturacağı hukuki boşluğu doldurulması amacıyla Kamu İhale Kanunu'nda değişikliğe gidiliyor. Kamu İhale Kurumu'nun gelirlerine ilişkin hükümde yapılan değişikliğe göre itirazen şikayet başvuru bedelinin başvuru dilekçesinde yer verilen iddialar dikkate alınarak belirlenecek haklılık oranına karşılık gelen kısmının kurul kararıyla başvuru sahibine iadesine karar verilecek. Adli yargı ilk derece mahkemeleri ile bölge adliye mahkemelerinin kuruluş, görev ve yetkileri hakkında kanunda yapılan değişiklikle Türk Ceza Kanunu'nda düzenlenen dolandırıcılık ve nitelikli dolandırıcılık suçlarına ilişkin yargılamaların farklı mahkemelerde yürütülmesi sebebiyle oluşan görev uyuşmazlıklarının önüne geçilmesi amaçlanıyor. Buna göre dolandırıcılık suçunun yargılaması Asliye Ceza Mahkemelerinde yapılacak. Türk Ceza Kanunu'nun akıl hastalığı hükmünde yapılan değişiklikle hukuk sisteminde cezai sorumluluğu kabul edilen kısmi akıl hastaları hakkında hem verilen cezanın infazı hem de akıl hastalarına özgü güvenlik tedbirlerinin uygulanması amaçlanıyor. Buna göre söz konusu kişi hakkında ayrıca akıl hastalarına özgü güvenlik tedbirine hükmolunacak. Akıl hastalarının tedavi ve koruma amacıyla sağlık kurumunda geçirecekleri süre ağırlaştırılmış müebbet hapis ve müebbet hapis cezasını gerektiren suçlarda 1 yıldan, üst sınırı 10 yıldan fazla hapis cezasını gerektiren suçlarda ise 6 aydan az olmayacak. Taksirle yaralamaya ilişkin hapis cezaları da artırılıyor. Buna göre taksirle başkasının vücuduna acı veren veya sağlığının ya da algılama yeteneğinin bozulmasına neden olan kişiye verilecek hapis cezasının alt sınırı 3 aydan 4 aya, üst sınırı ise 1 yıldan 2 yıla çıkarılacak. Fiilin birden fazla kişinin yaralanmasına neden olması halinde hapis cezasının alt sınırı 6 aydan 9 aya, üst sınırı 3 yıldan 5 yıla yükseltilecek. Kamuoyunda kuru sıkı olarak tabir edilen ses ve gaz fişeği atabilen silahlar genel güvenliğin kasten tehlikeye sokulması suçu kapsamına alınarak bunların kullanılmasının önüne geçilmesi amaçlanıyor. Buna göre ateş eden veya patlayıcı madde kullanan kişiye verilecek hapis cezasının alt sınırı 6 aydan 1 yıla, üst sınırı 3 yıldan 5 yıla yükseltilecek. Suçun ses ve gaz fişeği atabilen silahla ateş edilerek işlenmesi halinde kişi 6 aydan 3 yıla kadar hapiste cezalandırılacak. Bu suçun kişilerin toplu olarak bulundukları yerlerde işlenmesi halinde verilecek ceza yarı oranında artırılacak. Teklifle suç işlemek amacıyla örgüt kurma suçuna yönelik hapis cezalarının alt ve üst sınırları artırılıyor. Buna göre kanunun suç saydığı fiilleri işlemek amacıyla örgüt kuranlar veya yönetenler, örgütün yapısı, üye sayısı, araç ve gereç bakımından amaç suçları işlemeye elverişli olması halinde verilecek hapis cezalarının alt sınırı 4 yıldan 5 yıla, üst sınırı 8 yıldan 10 yıla çıkarılacak. Suç işlemek amacıyla kurulmuş örgüt üyelerine verilecek hapis cezasının üst sınırı 4 yıldan 5 yıla, örgütün silahlı olması halinde verilecek ceza dörtte birinden yarısına kadar yerine yarısı oranında yükseltilecek. İcra ve İflas Kanunu'nda da değişikliğe gidiliyor. Nispi harç ve teminat yatırma yükümlülüğünü yerine getirmeyenlerin ihalenin feshini talep etmesi halinde mahkemece ihalenin feshi talebi dosya üzerinden ve kesin olarak reddedilecek. Teklifle avukatlık kanununda da değişiklikler yapılıyor. Buna göre avukatların avukatlık veya Türkiye Barolar Birliği ya da baroların organlarındaki görevlerinden doğan veya görev sırasındaki işledikleri suçlardan dolayı haklarında son soruşturma açılmasına karar verilirse bu durum ve yargılama aşamalarında verilen nihai kararlar avukatın kayıtlı olduğu baroya bildirilecek. Teklifle Anayasa Mahkemesi kararları doğrultusunda avukatlara verilecek disiplin cezaları yeniden düzenleniyor. Avukatlar hakkında uygulanacak disiplin cezaları uyarma, kınama, para cezası, işten çıkarma ve meslekten çıkarma olarak belirleniyor. Bir defa işten çıkarma cezası alan avukat bu cezanın kesinleştiği tarihten itibaren 5 yıl içinde en az kınama cezasını gerektiren bir fiil işlerse meslekten men edilecek. Meslekten çıkarma cezasından başka bir disiplin cezası verilen avukatlar uyarma, kınama, para ve işten çıkarma cezalarının uygulanmasından itibaren 5 yıl geçtikten sonra Disiplin Kurulu'na başvurarak bu disiplin cezalarının sicillerinden silinmesini isteyebilecek. Tekerrür uygulanarak verilen işten çıkarma cezaları bu hükmün dışında olacak. Sonuç olarak 11. yargı paketinin meclisten geçen hali ceza ve adalet sisteminin çeşitli alanlarında birçok değişiklik öngörüyor. Ancak teklifin ilk halinde yer alan bazı maddelerin kapsam dışı bırakılması paketin siyasi yönleri açısından önümüzdeki dönemde de tartışılmaya devam edeceğini gösteriyor. Daha önceki yargı paketlerinde de iktidarın geçirmek istediği homofobik ve kadın düşmanı maddeler bakalım sonraki paketlerde de karşımıza çıkacak mı?